İmge Tercüme, simültane tercüme hizmeti. İmge Tercüme İstanbul ve tüm Türkiye'de simültane tercüme hizmeti vermeye devam ediyor. Simültane konusunda İmge Tercüme gerçekten birçok alanda siz müşterilerine yardımcı olmaya devam ediyor. Simültane sistem, kulaklık, ses sistemleri, tercüme kabinleri, el telsizleri, yaka telsizi, konferans kürsüleri, DVD player artı arşiv, navigatör gibi birçok konu ve malzeme, aynı zamanda da İmge Tercüme'nin deneyimli teknisyenleri size yardımcı oluyorlar. Onun dışında da tabii ki konularında uzman simültane tercümanlar da sizlere konferanslarınızda, toplantılarınızda simültane gerektiren her yerde yardımcı olmaya devam ediyor. Hangi dillerde simültane yaptığımızı da anlatmak gerekirse başta İngilizce, Almanca, Arapça, Fransızca, İtalyanca, Rusça, İspanyolca, Portekizce, Çince, Japonca, Romence, Bulgarca, Ukraynaca, Azerice, Yunanca, Farsça, Felemenkçe, Sırpça, Boşnakça gibi dillerde olmak üzere birçok dilde, yaklaşık 60'a yakın dilde de simültane tercüme hizmeti vermeye devam ediyor. İmge Tercüme Hizmetleri. İmge Tercüme'ye nasıl ulaşacaksınız? 0212 217 5541, 0216 381 79 66 faks numarası, info@imgetercume.com ya da www.imgetercume.com adresinden ulaşabilirsiniz.